Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza diyeyim. Bu sefer de ailemin yeni üyesi Çitos bana eşlik edecek. Gerçekten böyle videolarıma katılmalarına inanılmaz bayılıyorum. Çünkü yıllar sonra falan böyle açıp tekrar bazen videolarıma baktığımda ay ne kadar küçükmüş bilmem ne falan diye hem bir anı olarak kaldığı için çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bugün size benden herhalde her zaman her videomun altında bıraktığınız veya Instagram'dan sorduğunuz bir video var. Onu çekmek istedim. Nasıl böyle zayıf kalıyorum, nasıl işte formumu koruyorum, spor yapıyor muyum, günde kaç öğün besleniyorum. O kadar çok bununla ilgili soru alıyorum ki ben de bu videoyu bugün sizinle paylaşmak istedim. Normalde aslında bu videoyu çekmeden önce hani hep genelde böyle kişisel olarak soranlara cevap veriyordum. Hani çok böyle sağlıklı beslenen bir insan değilim. O yüzden ne olur çekmeyeyim bu videoyu falan derdim ama benim de bir yıllardır aslında bir vücudumun alıştığı bir yeme düzenim var. E, zaten videomun başlığından anladığınız üzere biraz iddialı bir e, başlık olacak ama e, gerçeği bu. Doğrusu bu. Gerçekten e, her şeyi böyle yiyorum. Her şeyi canım ne istiyorsa hiç asla şimdiye kadar e, hiçbir zaman kalori hesabı yapmadım. Çok şükür diyet yapmak zorunda hiç kalmadım. Her zaman kilom kırk dokuz ile elli arasında gitti geldi. Aa bir dakika. <laughs> Bakın videoyu çekerken aklıma geldi. Bir keresinde sadece elli üç kiloya çıkmıştım. elli üç kiloya çıktığımda da o zamanlar böyle Dukan diyeti vardı. Bilir misiniz bilmiyorum. Çok popüler bir şeydi. Ve sadece protein yiyorsunuz gün boyunca, hatta istediğiniz saate varana kadar yiyebiliyorsunuz. Sadece proteinle besleniyorsunuz ve net beş yüz gram veriyorsunuz. Yani dedim ki hani benim zaten üç kilo fazlam var. Bunu böyle üç beş gün falan yapsam istediğim ideal kiloya gelirim falan diye. Aslında bu Dukan diyeti ciddi anlamda uzun süreçli, hani eğer ciddi bir kilo probleminiz varsa, hatta kitabı vardı. Ya bilmiyorum yani hani belki biliyorsunuzdur falan, anlatayım mı, gerek var mı bilmiyorum. Hani eğer bakmak isterseniz zaten kitabı da var. Ee, uzun süreli böyle bir beslenme düzenini anlatan bir diyet programı ama hani çok az kilonuz varsa da üç beş günde bitirebiliyorsunuz. Ben de dedim ki ne kadar zor olabilir. Zaten hani peynir, yumurta vesaire bunlar zaten sevdiğim ürünler. Bunları yerim. E, veririm rahat. Oh dedim, temiz temiz beş yüz <laughs> kiloyu, beş yüz gramı veririm dedim. üç kilomu bitiririm. Gerçekten hayatımın en zor diyeti ve o kadar iradem zayıfmış ki bunu da o diyetle anlamış oldum. E, ve yapamadım yani. üç gün bile o e, diyeti yapamadım. E, tabii ki hani çok şükür hani hiçbir zaman böyle bir diyet şeyine maruz kalmak zorunda kalmadım. Hani hiç yediklerimde de kalori hesabı yapmak zorunda kalmadım. Yani tabii ki bu ailemin genlerinin biraz daha onların ince yapılı olması, daha zayıf yapılı insanlar olmasının da ekmeğini yiyorum ayrı. E, ama tabii ailede yok mu kilo problemi çeken? Var. Sıkıntısı olan, hep diyette olan kardeşim yok mu? Var. E, ama Benim yaptıklarımı anlatayım. Ben biraz daha hareketli de bir insanım ve günde kaç öğün beslendiğimi falan anlatacağım. Yıllardır da bu şekilde bir alışkanlığım var. Hani e, yeme düzenim de var. E, yaptığım egzersizler de var ama şu an hani mesela sorduğunuzda hiçbir düzenli bir spor hayatım yok. Bir dönem aslında pandemiden önce, bu iki sene önce falan, yani iki iki buçuk sene önce hem aletli pilates yapıyordum. Belki eskiden takip ediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Kısa süreli böyle bir pilates eğitmenliği de yapmışlığım var. Hem aynı anda aletli pilates hem de kardiyo yapıyordum. Ve gerçekten vücudumu o kadar iyi hissediyordum ki ve o zaman da kilolu olduğum için değil. Hani hep böyle genelde neden sen zayıfsın, spora gidiyorsun gibi saçma bir algı veya bir fikir yürüten insanlara inanılmaz kızıyorum. Bence spor nasıl yeme içmeniz gibi sporu da hayatınızın hayat biçimi olarak eklemeniz gerekiyor. O hareketi mutlaka hayatınıza katmanız gerekiyor. Şu an yaptığım tek spor herhalde <laughs> size video çekeceğim derken A V M'den A V M'ye, mağazadan mağazaya koşturarak yaptığım bir yürüyüş. Ama bu yürüyüşlerin bende inanılmaz bir etkisi var. Hepsini anlatacağım. Hatta e, size bu videonun sonunda da mesela ev işi yaparken, ofiste çalışırken yapabileceğiniz, böyle ayaktayken çaktırmadan yapabileceğiniz egzersizler de ekleyeceğim. Hatta böyle bir YouTube kanalı da önerebilirim size. Kora Dur'un e, videoları gerçekten tüm vücut çalıştıran çok güzel bir videosu var. Onun da linkini koyarım. Onlardan falan faydalanıyorum. Size onları videonun sonunda ekleyeceğim. Önce geleyim size bir yeme düzenimden bahsedeyim. Günde iki öğün yeme e, alışkanlığım var. Bir sabah kahvaltı, bir de akşam yemek. Sabah kahvaltıda neler yiyorum, neler tüketiyorum. Önce onları anlatayım. Ee, aslında kahvaltıya geçmeden önce aslında size şunu anlatayım. Normalde benim hep böyle bir şişem vardır. Su şişem. Hep bu yatak, e, yatağımın yanında kolay ulaşabileceğim bir yerde mutlaka olur. E, çünkü gece de kalkar su içerim. Sabah kalktığımda neredeyse yarısını bitiririm falan. Gün içinde de zaten çok fazla su tüketiyorum. E, ama aslında sabah kalkar kalkmaz hemen su içmemek gerekiyormuş. Ben bu düzeni maalesef bir türlü oturtturamadım. Bir dil temizliği yapmak gerekiyor. Bunu da nasıl yapacaksınız? Çünkü gece boyunca bütün toksinler aslında dilinizin üstünde birikiyor. Ee, hani çok böyle hep kapalı kaldığı için. Ee, bir kaşık, tatlı kaşığı gibi kadar böyle bir Hindistan cevizi yağını böyle gargara değil sadece dilinizde böyle dolaştırın. Hatta mümkün olan en uzun süre tutmaya çalışın bunu. Ee, biraz ilk başlarda mide bulandırıyor ama gerçekten çok rahat, temiz bir nefes olduğunu, hatta dişlerinizin, e, diş etlerinizin falan daha sağlıklı olduğunu göreceksiniz. Ama ben çok böyle susayarak uyandığım için hemen suyu içiyorum. Bu da böyle bütün toksinleri de vücuduma göndermiş oluyorum maalesef. Böyle kötü bir tarafı var. Ama mesela hani hatta sabah içtiğiniz suların içine limon sıkabilirsiniz, sirke ekleyebilirsiniz. Bunlar yağ yakımını arttırıyor. Ben bunları yapıyor muyum? Yapmıyorum ama size de tavsiye vermeyeceğim anlamına gelmez.
Ee, dediğim gibi ondan sonrasında mesela hafta içi aslında ben böyle bir ofiste çalışıyorum. Danışmanlık firmasında çalışıyorum öğlene kadar. Ee, o yüzden çok fazla böyle geniş geniş bir kahvaltı yapma imkanım olmuyor. Hafta sonları sadece çok güzel bir kahvaltı yapabiliyorum. Ee, aslında kahvaltı en sevdiğim öğünlerden bir tanesi zaten. Sevmeyen var mıdır bilmiyorum ama hani böyle güzel bir kahvaltı yapmayı, böyle bal kaymağına varana kadar yapmayı çok severim. Hani her şeyi, patatesli yumurta da olur, her şey olur. Yani ne sabah kahvaltısında ne akşam yemeğinde hani sevdiğim her şeyi yiyorum. Hiçbir zaman onlardan bir ödün vermiyorum açıkçası. Ee, ama gün içerisinde tabii ki hafta içleri mesela ofiste yetişeceğim için ve uykuyu çok <laughs> sevdiğim için hep böyle koşturarak gittiğim için genelde böyle hep yine böyle ya simit alıyorum ya da böyle kruvasan benim çok zayıf bir noktam ve bunu zaten bazen paylaşıyorum Instagram'larımda, yapma Eylül falan diye bana mesajlar atıyorsunuz ama ciddi anlamda çok seviyorum. Çok kalorili bir şey olmasına rağmen ve çok yağlı olmasına rağmen çok seviyorum. Ama e, mesela aslında bir tane kruvasan bana yetmiyor. Ama ne alırsam hep bir taneyle kalıyorum. Mesela onu asla ikiye çıkartmıyorum. Hep bir tane e, geçiştiriyorum. E, sonrasında gün içerisinde zaten hiçbir şey tüketmiyorum. Aslında öğlene doğru bir açlık hissediyorum. O zaman da mutlaka her gün bir tane muz yiyorum. Yanına e, bir, bir, birkaç tane ceviz olabilir, badem olabilir vesaire. Böyle bir kuru yemiş ekleyerek hani gün içerisinde sadece onu yiyorum ve hem enerjimi yükseltiyor hem tokluk hissi yaratıyor bende o muz. Ee, ve yani böyle çok midemin ezilmemesine şey oluyor. O yüzden de gün içerisinde çok böyle çay, kahve falan tüketmiyorum. Bir tane Türk kahvesi içiyorum ve çay kahvelerin içine asla ben herhalde ortaokulda falan bırakmıştım şekeri keseli. Hiç şeker eklemiyorum hiçbirine. Zaten bence siz de eklemeyin. Çünkü yediğiniz, içtiğiniz, hani böyle içtiğiniz şeylerin içinde şeker olunca bence tadını kaçırıyor ve çayı bile soğutuyor gibi geliyor bana. Çok keyifsiz bir şey. E, bence şekeri zaten kesin. Ama e, onları fazla tükettiğimde açıkçası midem gerçekten böyle hem bulantı yapıyor hem de böyle midemde ezilme oluyor resmen, daha açlık hissediyorum. Sonra mesela öğleden sonra da mümkün olduğunca sizin için video çekmek için A V M A V M mağaza mağaza dolaşıyorum. Ve o yüzden de çok hareket etmiş oluyorum. Normalde de yürüyüşü çok seven bir insanım. Her yere zaten yürüyerek gitmeyi çok severim. Toplu taşıma kullanmayı zaten bu hele pandemiden sonra hiç tercih etmediğim bir şey. O yüzden de mümkün olan her zaman yürüyorum. Zaten normalde bir insanın daha sağlıklı olabilmesi için on bin adım atması gerekiyor ki benim en düşük attığım adım on bindir. Hatta o gün size video çekiyorsam bu adımlarım yirmi bini geçtiği <laughs> zaman oluyor ki o da çok abartı oluyor. Gerçekten bacaklarım böyle yattığımda dın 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 böyle hani o kadar ağrıyor. Yani tırnaklarım bile sızlıyor. O kadar fazla oluyor. Yani bu videolarda epey bir emek veriyorum.
<laughs> Yani işte dediğim gibi yani yirmi bini falan fazla oluyor o ama e, çok, hatta bir keresinde çok yanlış bir e, ayakkabı tercihiyle aşırı bir yürüyüş yapmıştım ve iki ayak baş parmağım da kökünden ve tak diye düşmüştü. Ondan beri hep çok korkarım açıkçası ve sızladığı zaman tırnaklarım. Neyse, dediğim gibi çok hareket ediyorum. O yüzden de gün içerisinde böyle adımlarım çok fazla. Eğer o gün video çekmiyorsam, çok hareket etmediysem bile evimin şöyle bir e, lokasyonu çok iyi. Parklara, bahçelere çok yakınım ve bunları da mümkün olduğunca yürüyüş yapmaya çalışıyor, çıkıyorum. Ve bunu da her zaman böyle çıktığımda storylerimde paylaşıyorum ki belki hani gördüğünüzde bak ne güzel, hava güzel, ben de bir taytımı giyeyim hemen bir çıkayım falan. Size de bir şey ilham olur diye bunu da hemen mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyorum. Ee, dediğim gibi sonrasında sadece bir akşam yemeği yiyorum ama en erken yediğim akşam yemeği dörtte oluyor. En geç de altıda yemek olayını bitiriyorum. Daha erken bir saatte yemek yersem sonrasında gece bir alakasız bir saatte karnım acıkıyor. O yüzden de altıya kadar bu yemek işini bitiriyorum ve e, ikinci öğünümü de mümkün olan en geç saatte yemeye çalışıyorum ki sonrasında canım çekmesin. Ve o yediğim yemeği de hak ettiğimi <laughs> düşünüyorum. Çünkü o kadar saattir yemek yemediğim için. Yine istediğim bir şeyi yiyorum. Eve erken gelirsem kendim evde yemek yapmaya çalışıyorum. E, bu bazen canım hamburger çekiyor, hamburger yiyorum. Pizza çekiyorsa pizza yiyorum. Yani canımın istediği ve keyif aldığım, e, kendimi ödüllendirdiğim güzel bir öğün olsun istiyorum. Ama bunu da sadece ana yemek olarak yiyorum. Mesela e, işte çorbayla başlayayım, salatayla devam edeyim, ana yemeğime geçeyim, üstüne tatlı yiyeyim gibi bir şey yok. Ana yemek neyse o. Yani hani bu bir sebze yemeği de olabilir, bir tabak ve asla onları ikinci porsiyona hiç çıkartmamaya çalışıyorum. Hepsini böyle tek porsiyonda bitiriyorum. Ay, tabii bu e, köfte yiyorsam yanına pilav, patates yemeyeceğim anlamına <laughs> gelmiyor tabii ki. Ama içecek mümkün olduğunca kola falan tüketmiyorum. Kola zaten çok büyük bir bağımlılık. Onu hayatımdan çıkar- çıkardığım için çok mutluyum. Eskiden çorbanın yanında bile kola içen bir insandım. Şimdi kola tüketimim neredeyse iki senede toplamda on veya on beş tane falandır. <clears throat> O da yaza falan denk gelmiştir artık, böyle çok hararetli, çok sıcak bir havada içmişimdir ama kolayı çıkarttım. Tavuğu çıkarttım bir de hayatımdan. Çünkü tavuğu e, biliyorsunuz maalesef fabrikalarda böyle e, daha çok gelsin çok fazla hormon veriyorlar tavuklara. E bu da biz yerken bize geçiyor. O yüzden tavuğu da çıkarttım hayatımdan. Ama karbonhidratı bir türlü kesemiyorum. Daha temiz beslenmeyi ben de çok istiyorum ama Sebze ağırlıklı beslenmeyi ama böyle pilavdı, makarnaydı, bunlara çok düşkünüm. Hamur işine çok düşkünüm. Bakın ben videoyu çekene kadar, bitirene kadar da o kadar uzun sürdü bilmiyorum. Çocuğum bile büyüdü dermişim. <laughs> Aynısının büyüğü gelmiş öyle bir kısa bir mola vereyim derken. Ee, şöyle biraz da benim tek avantajım açıkçası ben çok fazla tatlıya düşkün bir insan değilim. Sadece regl dönemlerinde bazen ara ara tatlı olur. Ha, birisi ikram ederse hiç hayır demem, hiç affetmem, hemen yerim yani açıkçası tatlıyı da. Ama e, tatlı da gerçekten bir kola gibi bir bağımlılık yaratan bir şey. Mesela regl dönemimde bazen aa diyorum şöyle bir tatlı olsa da mesela özellikle böyle cheesecake'tir, işte eklerdir, o tarz şeyleri çok severim mesela. Söylerim, yarın tekrar canım çekmeye başlıyor ve hemen kendimi frenlerim mesela tatlıyı çekmem. Çünkü bir iki gün bile üst üste tatlı yemeye başladığınızda hemen ona vücut alışıyor ve tatlı vücuda verebileceğiniz en büyük zararlardan bir tanesi. Hoş, ben de gerçi çok tuzluya düşkünüm, o ayrı ama e, tatlı hemen karın bölgesinde ve basen bölgesinde aşırı hızlı bir şekilde kilo yapan bir şey. O yüzden bence tatlıyı biraz azaltın eğer çok düşkünlüğünüz varsa. Ben de biraz tuzluyu azaltmaya çalışacağım. Çünkü özellikle bu pandemiden sonra bu dizilere falan çok düşkün olduğum zaman da böyle Ruffles ve kuru yemişe hiç hayır diyemiyorum. Onları çok fazla tüketmeye başladım. Ee, o yüzden de mesela akşam belli bir saatten sonra aslında yemek olayını bitiriyorum işte altıya kadar. E, o abur cuburlara da geçmezsem daha formda daha ve daha iyi hissedebilirim. Öyle size şimdi videonun sonuna da e, egzersizlerimi ekleyeceğim ama bu video bir dediğim gibi size zaten hani çok böyle bir diyet programı veya işte şöyle sağlıklı kilo verin gibi bir şey değildi. Sadece sizinle sohbet ettiğim ve benim nasıl beslendiğimle ilgili e, çok sorduğunuz ve merak ettiğiniz için çektiğim bir video. E, umarım çok keyif alarak e, izlediniz. E, ve size dediğim gibi şimdi basit bir, birkaç tane egzersiz göstereceğim. E, hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorum olarak bırakırsanız seve seve e, cevaplandırırım onları da. Kendinize çok iyi bakın. En, en önemlisi sağlıkla bakın. Ve bence e, neyi daha çok tüketiyorsanız onu keşfedin. İşte şekere mi tatlıya mı daha düşkünsünüz, işte tuzluyu mu çok seviyorsunuz falan. Onlardan bir tanesini bile hayatınızdan çıkarttığınızda bence hızlıca kilo vermenize e, sebep olacak. E, bence onu keşfedin bir bakalım nasıl olacak. Öyle merak ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size şimdi karşınıza sportif bir şekilde çıktım. Öncelikle ofiste yapabileceğiniz çok basit hareketler göstermeye çalışacağım. Zaten bütün gün eğer ofiste çalışıyorsanız büyük ihtimalle zaten bilgisayar başında kambur oturuyorsunuzdur. O yüzden sırt kaslarınızı mümkün olduğunca hani çalıştırmaya çalışın. Ve öncelikle böyle bir göğüs hareketi de göstereceğim. Çok basit. Aslında bunlar artık benim refleks haline geldi ve otururken sürekli yaptığım hareketler olmaya başladı.
Onlardan başlayacağım. Öncelikle böyle güzel göğüsleriniz olsun isterseniz göğüslerinizi çalıştırabileceğiniz çok pratik bir hareket göstereceğim. Mesela kollarınızı şu şekilde birleştirdiğinizde sanki bir şeyi iter gibi veya arada böyle sizi zorlayan bir şey varmış gibi şöyle atın ve göğsünüzde hissedin. Özellikle şuralarınızda, kol altlarınızda onu hissedin. Yani hep bir şey itiyormuşsunuz gibi böyle yapın. Bu hareketi bu şekilde böyle geliştirin. Bu mesela gerçekten göğüslerinizin toparlanmasını ve daha güzel şekle girmesini sağlıyor. Birinci hareket bu. İkincisi e, avuç içlerinizde şöyle tutarak mesela kenetleyerek yine böyle mümkün olduğunca birbirinden çekmeye çalışın. Hani böyle e, ikisini böyle birbirinden bayağı zorlu bir şekilde kenetleyerek parmaklarınızı çekmeye çalışın ve bırakın. Mesela yine bu şekilde ellerinizi avuçlarınızı birleştirerek daha yakından göstereyim. Şöyle itin mesela. Bu hareketler gerçekten hem kol kaslarınızı hem de göğüs kaslarınızı, sırtınızı da aynı şekilde böyle çok güzel bir şekilde çalıştırıyor ve bunu düzenli yaptığınızda inanın göğüslerinizdeki o farkı hissedeceksiniz. Mesela yine sırtınızı geliş, çalıştırmak için mesela yine hep böyle her şeyi hissedin. Yani kaslarınızda gerçekten hissedin. Şöyle itin mesela veya aşağı yukarı böyle kollarınızı hareket ettirin. Hatta elinize bir pet şişesi gibi böyle bir ağırlık alarak yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Otururken mutlaka böyle esnemeye çalışın. Çünkü kaslarınızı böyle hareketsiz bir şekilde şöyle kambur oturduğunuzda her yerinizi daha kasıyorsunuz ve o kaslarınızın boyu kısalıyor aslında. E, koltuğunuzda mutlaka otururken ya yana dönüp bu şekilde esneyin. Vücudunuzu mutlaka esnetin. Şöyle bacağınızı tutarak diğer tarafa esnetin. Yukarı doğru esneyin. Yani mesela bir elinizi kalçanızın altına koyarak boynunuzdan bir şekilde başınızı çekip bu bölgeyi mutlaka esnettiğinizi hissedin. Her iki tarafa da aynı şekilde yapın. Mesela koltuğunuzun arkasını tutarak kendinizi esnetin. Mutlaka bir stretching hareketi yapın. Kaslarınızı gevşetin. Zaten o en azından omuriliğinizi esnetmiş olacaksınız ve duruşunuz daha güzel olacak. Diğer mesela ayakta yapabileceğiniz hareketleri de göstereceğim. Yine size bir dakika. Şöyle şimdi size ofiste yapabileceğiniz çok basit hareketler, böyle ayakta yapabileceğiniz hareketler de göstermeye çalışacağım. Bunları evde iş yaparken, işte mutfakta falan iş yaparken de yapabilirsiniz. Ben bunları çünkü çok artık böyle refleks gibi böyle her yerde yapabiliyorum. Ee, çok da hoşuma gidiyor, kolay geliyor. Ve ama her hareketi yaparken mutlaka hissedin. E, kalçanızı ve bacaklarınızın sıkı olduğuna emin olun. Bunları göstereceğim. Mesela şöyle bir yere tutunabilirsiniz. Bir desk olabilir, mutfak tezgahı olabilir ya da hatta tutunmadan da yapabilirsiniz aslında ama daha kolay olsun diye Ben o şekilde göstereceğim. Mesela şöyle bir yere tuttuğunuzda vücudunuzun mutlaka düz olduğuna emin olun ve bacaklarınızı ve kalçanızı sıkarak yapın. Şöyle yanlara sanki bir şeyle itiyor musunuz? Bacağınızda bir bant takılıymış gibi hissederek yapın. Bu iç ve dış bacağınızı çok güzel çalıştırıyor. Aynı zamanda kalçanızı da çalıştırıyor. Aynı hareketi yine arkaya doğru yaptığınızda kalçalarınızı çok güzel bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Onları şekillendirebilirsiniz. Yine bu şekilde ama ayağınızı düz tutarak kendinize bu şekilde çekip sanki bir ağırlığı itiyormuşsunuz gibi bu şekilde hareketler yapabilirsiniz. Aynı şekilde şuna da yapalım da sizinle beraber ben egzersizimi tamamlamış olayım. Yine böyle hani e, kimsenin görmeyeceği bir yerlerde ofiste yaparsanız adınız çıkabilir. Yine bu şekilde böyle squat hareketleri yapabilirsiniz. Bunları bacaklarınızı eğer yanlara doğru açarsanız böyle omuz hizasında bu şekilde yaparsanız iç bacaklarınızın çok güzel çalıştığını göreceksiniz zaten. Hemen orada bir yanma hissediyorsunuz. Bu şekilde ara ara hareketleri böyle kimsenin görmediği yerlerde yapabilirsiniz. Mesela yanlara doğru şu şekilde daireler çizebilirsiniz yine aynı hareketlerde. Ama dediğim gibi burada en önemli nokta kalçanızı ve bacaklarınızı hissederek yapıyor olmanız gerekiyor. Bu hareketleri ofiste çok rahatlıkla her yerde aslında yapabilirsiniz ayakta olduğunuz sürece. Bu hareketleri mutlaka değerlendirin. Şimdi size biraz da mat üzerinde <laughs> basen hareketleri göstermeye çalışacağım. Şimdi <laughs> çocuğumla beraber size hem stretching gösteriyoruz hem de kalça hareketleri gösteriyoruz. Biraz daha ortaya geldim şimdi. Normalde bu şekilde omuz hizasında kollarınızı yerleştirin. Ee, ve <laughs> çekil çocuğum. Ve kalçanızı da, yani karnınızı asla düşürmeyin, onu sıkın. Ama böyle yükseltmeyin de, kambur da durmayın. Dümdüz böyle sehpa gibi durmaya çalışın ve bacaklarınız da yine böyle kalçanızla aynı hizada bu şekilde aynı orantıda olsun. Mesela mutlaka yine bacaklarınızı ve kasarak ve kalçanızı kasarak şu hareketi yapın. Bunlar kalça için gerçekten çok güzel hareketler. Yine bu şekilde yana açarak yapın. Ve en sevdiğim kalça hareketi, yani bunları en fazla yirmi beş otuz, hani sonra sonra arttırabilirsiniz de bu şekilde. Mesela hareketler yaptığınızda bunlar kalça ve bacak için çok çok etkili hareketler ve benim zaten ne zaman sıkışsam <laughs> e, başvurduğum hareketler. Dediğim gibi hani pilates eğitmenliği de yaptığım için bu tarz hareketleri zaten her zaman düzenli hayatımda oluyor. Şimdi böyle yan uzandınız mesela, bacaklarınızı yine böyle kasarak ama böyle tabanları size, yani parmaklarınız size bakacak şekilde yaparsanız bu arka bacağınızın nasıl kasıldığını da göreceksiniz. Bu şekilde hareketler iç bacak, dış bacak hepsini çalıştırmış olacak. Yine böyle yanınıza aldınız mesela. Aynı şekilde iç bacağı daha etkili çalıştırmak için alttan diğer bacağınızı Sağ bacağımı, yani sol bacağımı üstte, sağ bacağımı altta bu şekilde kaldıracağım. Ve aynı şekilde böyle daire hareketleri falan yaptığınızda da çok etkili hareketler oluyor. Bunları mutlaka deneyin. Bunları yapın. Benim en çok ve en sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Şimdi biraz da karın için hareketler göstereceğim. Şöyle mesela biraz kendinizi yükseltiyorsunuz. Yine karnınızın sık olduğunu emin olun ama mata da boşluk kalmayacak şekilde vücudunuzu yerleştirin. Böyle bacağınızı indirin. Bu hareketleri, karın hareketlerini yapabilirsiniz. Yine bu şekilde durup şöyle. Bunlar aslında bildiğimiz hareketler. Hani ama benim de en sık yaptığım ve en etkili hareketler bunlar. Bu arada ne kadar hamladığımı da size video çekerken anlamış oldum. Bu hareketleri mesela işte kendi e, temponuza göre, işte vücudunuzun alışma şekline göre artırabilirsiniz. En kötü hiçbir hareket yapamıyorsunuz. Plank denilen bir hareket var. Bakın şöyle parmaklarınızın ucunda ve kalçanızı ve bacaklarınızı asla düşürmeyin. Böyle dümdüz bir şekilde bunu otuz saniye en azından durun. Bu şekilde bakın. Bu şekilde durun. Bunu sonradan arttırın. Bu da tüm vücudunuzu hareket ettiren, çok güzel çalıştıran bir egzersiz, o plank hareketi. İlk başlarda zorlayabilir, sonra zamanla o süreyi daha çok uzatabilirsiniz. İşte size göstereceğim hareketler de bunlardı. Umarım işinize yarayan güzel hareketler olur ve bence bunları düzenli yaptığınızda vücudunuzdaki o değişimi bence çok rahatlıkla hissedeceksiniz. Lütfen bunları bir deneyin.